Merhaba dostlar, teknozoom kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi'nin tanıtmış olduğu yeni teknolojisinin üzerine konuşacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Xiaomi geçtiğimiz günlerde yeni bir teknolojinin haberini bizlere duyurdu. Peki nedir bu yeni teknoloji derseniz sizlere şöyle aktarayım. Mi Air Charge adını verdikleri bu yeni teknoloji sayesinde artık telefonların kablo devrine son verilecek gibi görülüyor. Öyle ki bu teknoloji tamamıyla kablosuz ve cihazınızın hiçbir yere temas etmeden şarj olabilme özelliğiyle geliyor. Bulunduğunuz ortamda ev ya da ofis fark etmeksizin bu yeni teknoloji kitini uygun bir bölgeye yerleştiriyorsunuz. Daha sonra cihazınızla gerekli tanımlamaları yaptıktan sonra ikisi arasında bir bağlantı sağlanmış oluyor. Bağlantı kurulduktan sonra cihazınız kitin yaymış olduğu sinyaller sayesinde şarj olmaya başlıyor. Siz bulunduğunuz ortamda hareket halinde olsanız da cihazınız şarj olmaya devam ediyor. Peki bunu nasıl başarıyor? Xiaomi tarafından aktarılan bilgiye göre bu şarj ünitesi akıllı telefonların yerini doğru bir şekilde tespit edebilen 5 fazlı parazit anten sayesinde gerçekleşiyor. 144 antenden oluşan bu faz kontrol dizini milimetrelik dalgaları süzerek telefonlara iletiyor. Akıllı telefon tarafında ise işaret anteni ve alıcı anten dizisine sahip bir minyatür anten dizisi geliştirdiklerini ifade ediyorlar. İşaret anteni düşük güç tüketimi ve konum bilgilerini yayınlarken anten dizisi ise şarj kitinin yaymış olduğu sinyalleri doğruluyor ve böylelikle elektrik enerjisine dönüştürüyor. Şu an için birkaç metrelik açıdan 5 wattlık bir şarj değeri sunabilecek bu cihaz için ilerleyen zamanlarda daha da geliştirilebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda tek bir telefon için değil, birden fazla cep telefonu için sabit 5 wattlık şarj desteği sunulacağı belirtiliyor. Yine önemli bir detay olarak cep telefonunuzun önünde ya da arkasında herhangi bir fiziksel engelin, kitap ya da bir duvar olabilir, şarj olurken bunlardan etkilenmeyeceğini de söylemiş olalım. Xiaomi yakın gelecekte önümüze sunacağı bu teknolojinin akıllı saatler, bileklikler ve diğer giyilebilir cihazlarla da uyumlu olacağını bizlere aktarıyor. Aslında sadece bunlarla sınırlı kalmayıp odalarımızda bulunan tüm akıllı küçük ev aletlerinin tamamen kablosuz bir şekilde uzaktan şarj olacağını söylüyor. Duyunca kulağımıza hoş gelen bu teknoloji sağlık açısından zararlı olur mu düşüncesini de akıllara getiriyor. Bunun için henüz bir açıklama ya da bilginin yer almadığını da sizlere aktaralım. Fakat böyle bir teknolojiyi sunabilmek için sağlık açısından tüm testlerinin de yapılacağını düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.